Herkese merhaba. Bu videomuzda yeni gelecek karakter olan Albedo'yu tüm detaylarıyla anlatacağız. Albedo muhtemelen bir sonraki gelecek karakterimiz. Kendisi 5 yıldızlı, kılıç kullanıyor ve aynı Zhongli abimiz gibi bir torpak kullanıcısı. Yani Zhongli'nin üstüne niye torpak geliyor diye sorarsanız onu ben de bilmiyorum. Ama karakterimiz bir toprak kullanıcısı. Bu kez Liuye'li değil, sonunda yine Mondstadt'li bir karakter geliyor. Karakter kartı şu şekilde. Pek fazla görseli olmadığı için elimizde böyle bir görseli var. Aynı Klee'nin şu çiçekleri gibi, hani Klee'nin o ateş atan şeyleri gibi toprak atan şeyleri var abimizin. Yani şeyleri diyorum çünkü ismi yok yani. Ama Mondstadt'de özel gibi yani. Klee de kullanıyor bu çiçekleri. Bu abimiz de bakalım. Albedo 5 yıldızlı toprak kullanıcısı. O Favonius şövalyeleri için simyadan sorumlu ve bizim minik kızımız Sakroz onun asistanı. Hani Sakroz var ya, rüzgar kullanıcısı. Bize birçok malzeme yaparken bonus malzeme veriyor falan. Onun işte ustası, onun hocası Albedo'ymuş. Albedo da bir simyacı. Muhtemelen pasiflerinde Sakroz gibi şeyler göreceğiz. Direkt elementel becerilerine geçelim. Hikayesiyle ilgili bilmemiz gereken en önemli detay bu. Fazla bir spoiler'a gerek yok. E skill'i şöyle bir şey, bir asansör çağırıyorsunuz. Bakın. Vur abim. Harika. Bir çiçek asansör çağırıyorsunuz. Şimdi ben bir çiçek asansör çağırıp ne yapacağım derseniz karakteri de ona göre dizayn etmişler. Hemen bakalım. Solar izotoma deniyor bu çağırdığı arkadaşa. Bir solar izotoma bölgesindeki düşmanlar vurulduğunda alan geo hasarı veriyormuş. Geçici çiçekler üretiyormuş. Geçici çiçekler dediği bunlar olabilir, başka bir şey olabilir. Karakter tam gelmeden emin olamıyorum. Bunların hasarı Albedo'nun define göre artacak. Yani Albedo'ya defans kastığımızda E skill'inin asansör skill'iyle gelen hasarı artacak. Yani bu şu mu demek, full defans mı kasmalıyız? Tam emin değiliz. Şöyle ki biraz deneme yanılma gerekiyor. Sonuçta atak kasınca da bunun hasarı artacak. Ama defansına göre de artacak. Göreceğiz. Geçici çiçekler yalnızca 2 saniyede bir oluşabilir. Solar izotoma işte kristalizit podyum dediği o asansör çıkaracak. Aynı anda bir tane çıkabilecek. Yani o siz bir alan açıyorsunuz, o asansörü o alan çıkarıyor gibi bir şey. Yani solar izotoma bir alan. Bu asansörün ta kendisi tam değil. İşte dedim ya, biraz garip bir E skill'i. Geo bir yapı olarak kabul ediliyor. Yani kendisi bir geo yapı ona göre. Becerinin yerini belirlemek için basılı tutarak kullanabilirsiniz. Aynı ana karakterde o taş fıçı gibi şeyi çıkarmak için kullandığımız gibi.
Kullanabilirsiniz. Şimdi bu asansör ne işe yarayacak? Birazcık pasiflerdedir, konslardadır. Daha detaylı göreceğiz. Ultisi ise bir böyle alana toprak çıkarıyor. Yani bizim ana karakterin Geo'suna çok benziyor aslında iki özelliği de baktığınızda. Yani şöyle bir yapıyor, bir alan Geo hasarı veriyor. Ölü 7 ölümcül çiçek üretecek. Bunlar hasar vuracak ama şu geçici çiçek dediğimiz tabi ana ismi olan Transient Blossoms'tan çıkarmayacakmış bu ultisi E'si gibi. Ama şöyle bir şey var. E'yi attığınız alanda ulti vurduğunuzda dedim ya bu asansör ne işe yarayacak? Bu bir alan açma oluyor. Bunun üstünden oynayacağız. Ultiyi attığınızda daha çok hasar verecek en özet haliyle. İlk pasifi herkesin elemental ustalığını 125 arttırıyormuş. Bakın yakındaki parti üyelerinin elemental ustalığını 10 saniyeliğine %120, ne yüzdesi ya? Direkt 125. Yani elemental mastery'yi genel olarak arttırıyor. Hele ki bir reaksiyon hasarı vermeniz gerekiyorsa elemental mastery buna yarıyor. İkinci özellik bu geçici çiçekler dediğimiz Transient Blossoms, Solar Isotoma yani E skill'i HP'si %50'nin altında olan düşmanlara %25 daha fazla hasar verir. Yani canı azaldığında daha çok hasar verecek. E skill'i tamam. Albedo silah yükseltiliş malzemeleri ürettiğinde, hani o craft kısmından silah yükseltme malzemeleriyle ilgili şey ürettiğimizde iki katı ürün elde etme şansımız %10'muş. Hani bazen temel materyalden tekrar böyle mesela 30 yeşil kullandık, mavi yapacağız veriyor ya. Bunda ise iki kat ürün verme şansı %10. Yani 30 tane ürettiğinizde 2-3 tane daha bonus verecek. Şanslıysanız 5-6 tane. Albedo karakterimiz bir genius. Cons'ları da şu şekilde. Albedo'nun abiogenesisi. Bu da abiogenesis Solar Isotoma yani E skill'i. Birinci cons'umuz E skill'i tarafından üretilen o geçici çiçekler. Bakın yine oraya geldik. Albedo için 1.2 enerjiyi yeniden üretir. Yani enerji recharge özelliği kazanacak. E'ye attığınızda bir enerji recharge alacaksınız birinci cons'ta. İkinci cons birazcık aşamalı bir olay. Şöyle. E'ye attınız. Üretilen geçici çiçek var. Geçici çiçek Albedo'ya 30 saniyeliğine Fatal <laughs> Reckoning sağlar. Ölümcül hesaplaşmaymış çevirisi de. Ne bu? Aşama aşama dedim ya. Her Fatal Reckoning biriktirme Albedo'nun definin %35'i kadar hasar biriktirir. Yani 4 kez de stackleyebileceksiniz. Yani bir stack etkisi oluşturuyorsunuz 4 kere. Her biri Albedo'nun definin %35'i kadar birikecek. Ne biriktirdik peki? Özetle her E'yi attığınızda 4 tane stack biriktireceksiniz. Bu stack Albedo'nun definin %35'i kadar hasar biriktirecek. Ultiyi attığınızda oh boşaltacaksınız. Bu. Yani ikinci konsu açtınız. E'yi attınız. Stack 4 tane stack biriktiriyorsunuz. Bu stack de defansınıza göre hasarı artıyor. Ultinin hasarı artıyor bu. Biraz karışık gibi ama özet anlatınca umarım kafanızda kalmıştır. Solar Isotoma 3. konsumuz ise Solar Isotoma'nın yani E'nin seviyesini 3 arttırır. Basit. Dördüncü konsumuz ise Solar Isotoma etki alanı içindeki aktif parti üyelerinin dalma hasarını %30 arttırır. Hani asansör dedik ya. O asansörden bir boom diye yere inme hasarı yaptığınızda %30 daha fazla hasar verecekmişsiniz. Öyle. Beşinci konsu ise ultinin seviyesini, talentlardaki seviyesini 3 arttırıyor. Max 15 oluyor bu oyunda bir standart zaten. Hani her karakterin genelde max 15 oluyor diyor benim gördüğüm. Aksi bir karakter daha görmedim. Normalde siz kendiniz 10 yapabiliyorsunuz. Onu da belirteyim. Bilmeyen arkadaşlar varsa. Hani işte 3 buradan gelecek. Hani bazı Childe gibi karakterler tüm parti üyelerinin işte şu seviyesini, ulti seviyesini bir arttırır falan. Öyle öyle hani bunu oyunun uzun vadelerinde at gibi stacklemeyin diye max 15 demiş. 6. kons ise etki alanın yani yine E'nin etki alanında bir kalkanla korunuyorsanız diyor. Yani bu E'yi attım. Çarptığı elementten bir kristal çıkarıyor. O da etrafında kalkan çıkarıyor ya. Bütün Geo karakterlerde fark etmişsinizdir. Ya da bu armadillo gibi dönen bir tane boss var. Hani sürekli bir kristal çıkarıyor. Onu aldığınızda kalkan oluşuyor. Bu kalkan varken diyor hasarını %15 arttırır diyor parti üyelerinin. Yani 6. kons aslında bayağı iyi bu karakter için. Albedo hakkında bildiklerimiz bunlar. Biraz karışık geldim ise bunun nedeni karakterimizin biraz karışık olması. <laughs> Yani E'si bildiğiniz asansör çıkarıyor. Bir toprak alanı açıyor, asansör çıkarıyor. Ultisi de bir toprak patlaması yapıyor diyelim. Bunları birlikte komboluyorsunuz. Yani konsları 5 yıldızlı bir karakter. Bunu unutmayın. Hani konslara böyle 1 at, 3, 4, 5, 6 gibi anlatıyoruz da yani muhtemelen konssuz oynayacaksınız hele ki çok uzun bir süre. Yani bendeki 5 yıldızlı karakterlere baktığımda hiçbirinin konsu yok. Çünkü 5 yıldızlı konsu açmak biraz zor. Yani bu yüzden arkadaşlar Albedo'yu şöyle bir değerlendirelim. Konsları da yok. E'sinde tamam bir sürü şey veriyor. O Blossom'lar çıkarıyor. O Blossom'lar hasar vuruyor. Geo defansına göre atağı artıyor. Ya şimdilik bana güçlü bir karakter gibi gelmedi. E'si bildiğiniz asansör açıyor mübarek. Ultisi ise toprak alanı vuruyor. Tamam. Ama yani bu karakterin iyi olması için ne lazım biliyor musunuz? Yani hasar çarpanlarının hani talent'ta örneğin işte ultide yazar. İşte %100 şu kadar hasar vurur gibi gibisinden yazmıyor. Garip.
Her neyse yani skill çarpanlarının, şurada yazar, tamam bakın %600 falan der hasarınızın. Ya bu çok fazla olursa iyi bir karakter olur özetle. Yani şu anki standart bir görünüşte o kadar da benim çıkarmaya zorlamak isteyeceğim bir karakter gibi durmuyor. Yani İlla ki çok iyi kullanıcıları vardır. İlla ki iyi kullanacak vardır ama benimle bir tarzı çok uyuşmadı. Çok komplike yani E'yi attın, şunu attın, bunu attın. Yani aha Diluc'u alıyoruz bak boom. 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 <laughs> Hani arada da böyle basic atak. Ya bu rahatlık varken şimdi oradan bir intikam ankası gönderiyoruz. Diluc basit. Ningguang ablamız gene vuruşlarını yapıyor sağ olsun. Yani o karakter biraz zorlamayacağım bir karakter hani. Çünkü şundan yani bizim bir Primogem sınırımız var. Bakın birikim yapıyoruz. Zhongli kutusunu da açmadım yani. Zhongli'yi de zorlamadım. Yani istemez miyim? Bana birisi gelse dese ki al bir iş Zhongli kabul. Tabii ki isterim. Ama Primogem kolay kazanılmıyor. Pay to win yapamıyoruz dolar kurundan zaten. Ona göre dikkatli kutu açmak gerekiyor. Lafı çok uzattım. Özetle Albedo ile ilgili diyeceklerimiz bunlardı. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadardı. Daha birçok videoyla, birçok içerikle birlikte olacağız. 1.2 sızıntılarını genel topladık. Onun da bir videosunu çekmek istiyorum aslında. Lafı çok uzatmayalım artık. Yayınlarda beraberiz, videolarda beraberiz, yazılı içeriklerimizde Oyun Indeks'te beraberiz inşallah. Hepiniz sağlıkla kalın, oyunla kalın, eğlenceyle kalın, mutlulukla kalın inşallah.
What should I try this time?
Hepinize daha birçok oyunda, birçok içerikte görüşmek üzere diyorum.
You should really bring the Knights of Favonius with you next time.